Merhaba arkadaşlar, ben Geleceği Yazanlardan Ahmet. Bu dersimizde Tiny Web Database bileşenini kullanarak ve Amazon A P I aracılığıyla Amazon nokta com'a bağlanıp o sitede çeşitli kriterler ile kitap arayıp uygulamamızda sonuçları listeleyebileceğimiz bir uygulama geliştireceğiz. Kitaplarımızı kelime ile arayabileceğiz. I S B N kodu ile, yani özel kitap kodları girerek arayabileceğiz ve barkod scanner, yani barkod tarayıcı komponentimiz ile kitapların arkasında bulunan barkodu telefonumuza okutarak kitapları Amazon nokta com'da arayıp listeleyebileceğiz. Programımızın kullanımını kısaca gösterecek olursak, arama kutucuğuna basit bir kelime giriyorum ve kelime ile ara butonuna basıyorum. Ve sonuçlarımız ekranda listeleniyor. Şimdi uygulamamızı tasarlamaya başlayalım.